Patron.
Eski bir altı bir beş telsiz mesajlarını koyabilsek keşke şuna. Mermiler yarıştı burada.
Yalnız ben seni kafana sıkmak için sıktım, adamı öldürdüm orada da. Enteresan bir şekilde. İstesen yapamazsın ama.
Short'tayım ben.
Abi elinde bıçak olunca öyle sallıyorsun değil mi? Bir yana bir yana.
Ya F P S otuz gibi la.
Saldım burada sana ve
Of.
Biri tünelde.
Gah siktir git.
o ne ya? Nerede Buğra?
Tünelde.
Orta kapı Zeus bekliyor mu? Bence Gökberk sen de Zeus al. Tünele geç. Bir sen düşür bir ben düşüreyim. Tertemiz.
Oğlum bu F P S otuz gibi sikeceğim ha. Kırılıyor görüntü.
Ne oldu yere? Var mı ses?
Yok.
Trilon.
Varmış. Tetiği kırdı ama nasıl adam vuramıyor. Fight sonucu. Helal lan. Zeus el aldırır.
Yok mu A K M A K ya?
Amına koyayım ya. Yenileme hızı elli dokuza düşmüş ya. Böyle bir şey var mı amına koyayım ya? Kendi sikine göre iş yapıyor. Ha şöyle be.
<laughs> Kalk kalk.
Mid.
Şerefsiz.
Ya siktir git. Short tutmadı.
O ne? Siktir git ya.
Bir canı var. Sonuncunun bir canı var. Short'tan giriyordu en son.
A-side döner mi? Şey longa.
Bizimki ortadan C T'yi kesiyor.
Yani short'tan A rampa gelir mi? Gelir değil mi?
Şu an bakıyor oraya.
Zafer hiç ses yok. Sana bile gelebilir soldan. La sen niye kendini belli ediyorsun amına koyayım ya.
Ya belli olayım boş ver adam.
Tamam sen uzun kapıya bak. Aldı gitti.
Güzel bomb.
Yalnız herifin bir H P demiş olmasına rağmen A W P ile kesmesi dibindeki adamı. Amına koyayım şöyle silah atsa öldürecek adam.
Short maybe. Short, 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 short.
Açayım mı smoke'u?
Short.
Açma açma.
Gel gel bekliyorum gel.
Adamlar sıkıştı ki orada amına koyayım. Ağzımıza düştü.
Adam ace attı.
Lov lan lov lov lov.
Oğlum nasıl kör değilsin ya? La nereye atayım flash, siktim flash'ını ya. Just one.
Flashing ramp.
Üf. Soldan Gökberk bir tanesi. Molly'nin orada.
Hı?
Molly'nin aynen orada.
Pit'te gördüm sanki. Aynen.
Of.
C dört pit'e düştü lan. C dört pit.
Last long.
P doksan'ımı al lan.
<laughs>
<laughs> O kadar da değil.
At o zaman.
Ah.
Ben smoke atıyorum ya.
Someone can go B.
Smoke'un içine bir tane flash atsanıza ya. Ben molly atıyorum. Molly'e geç kalıyor. At.
Lower.
Boş.
Aa amına koyayım yanlış attım ya. Te
Lower.
Atayım seni boost'a.
At. Direkt açık hedef ölürüm ki amına.
Short.
Kaç kişi?
Koşuyor. Bir gördüm de sanki bir tane daha vardı.
Beni buradan görür mü ki ya? Short'ta mıydı? Orta kapıda.
Mid double door.
Middle last. Double door.
Önünde önünde. Sana lag mı giriyor Buğra abi?
Bilmiyorum ki.
Ben de çok buldum da koşarken.
<laughs> Kişi giriyordu.
Bir, bir farklılık var da bilemedim ya.
Oğlum sen ölmedin mi lan? Keleşi nereden aldın?
Hile.
O pittekini attığından ötürü hediye veriyormuş.
İstediğimi alabiliyorum. Hmm.
Ay amına koyayım.
Ay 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 ay.
Check short, careful. Short one.
Amına koyayım ha ki bakan da yok.
Short.
Tamam lan geldik.
Short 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 short.
Geçti.
Kalabalık geçti ha. Bir tane daha var sanki upper mid hala ya.
İşte böyle her sene böyle.
Rende.
Mid'de.
Ben doğru duymuşum. Short geliyor.
Mid double door yakın.
Muhtemelen short gelecek.
Short.
Ananı sikim zıplayamadım ya. Geri döndü Zafer. Uzuna doğru gidiyor.
Siktir git.
Diyecek mi gerçekten?
Gitmiyor ortada. Bizim şu an bıraktı klavyeyi, mouse sövüyor.
Short, short.
Ya. <laughs>
Yapmayın ya amına koyayım. Benim mallığıma gitti. Yarrak var gidiyorsun. Bu da ace attı. Mal gibi ne gidiyorsun A iki? Sik mi var amına koyayım ya?
Eşeklik, ben de safe oynasana amına koyayım, bomba sende. Ne gidiyorsun?
İşte ikimiz de aynı bokun soyuyuz.
Lower kalabalık.
Upper mid var. Vuradu.
Many mid.
Dur birisi bizden birisi ölürse dönerim.
Short.
Gökberk G G.
İki short, biri bir H P.
Short. A lot short.
Hey yarrağım.
I got bomb.
İki kişiye G sokmuşum lan.
Beleş.
Attım amına koyayım.
Long one. Long. Three long. Long.
Flash atayım Zafer.
Sıçtım ben. Yok atmadım.
Bomba short.
Ya siktir git ya. Ay sikeyim ya. One, one short.
Ya oğlum bu ne ya?
Bir tane daha. Short gitti, long kaldı.
Bomba burada ya.
Long, long last, long, long. Low H P.
C dört short blue. O ne lan, adamın göğsüne bakıyorsun kafaya gidiyor ya.
Neymek? Bitir.
Ya flash'ını sikeyim mi?
O bizim garantimiz.
Lower. B.
Ya siktir git.
Lower.
Long var bir tane. Gökberk sana da yakın galiba bir tane ama.
Lower.
Helal lan.
Amına koyayım, oraya çıkıp bomba çekiyor herif.
Last one.
Ne dedi?
Anlamadım.
Musallah'a da demiş. İyi tutuyoruz lan.
İyi giriyorlar da giremiyorlar.
Adamlar dört kişi oynuyor ya.
Öldü mü acaba?
Öldü. Bak flash kurtardı, gördün mü?
Aha gördüm. Yani oyunda ölmemi kurtarıyor da gözlerim yarrağı yedi. Bunu ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Long'da sonuncu.
Bildiğin gözlerimi bozdun amına koyayım. Hadi sana keleş atayım. Dostluğumuz pekişsin.
O zaman ben de şöyle yapıyorum.
Eyvallah.
Flash geliyor.
Al götünü sikeyim seni Zafer. Seni flash'ından kaçacağım diye öldüm ya.
Maybe short.
Maybe short.
O ne lan?
Top mid one.
Oh.
Ah.
Adamlar inadına B oynamadılar la. Ve bizde B olan kimse yok herhalde.
Bir kere bile gelmediler.
<laughs> dört A gidiyoruz. Bir tane mid bakıyor. <laughs> B bomboş amına koyayım, adamlar bir kere gitti.
E, ya da üç A gidiyoruz, iki mid bakıyor.
<laughs>
Bize de böyle denk geliyor mu acaba maçlar? Hep A oynayıp da B'nin hep bomboş olduğu.
Gireyim mi?
E tabii ki.
Yiyeceğim kafama şimdi.
Blue by flash. Long. Almadı ya la.
Bir de smoke atıyor.
Aa bakan yok.
<laughs> Şimdi hepsi B mi oynayacak şimdi?
Allah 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 Allah.
Long one, long one behind.
Ay.
Behind one. Short.
Of. Ya vermeyin şu eli şu adama.
Yeter ki sen iste.
Reload'a yakalandım ya.
Revolver şey miydi lan o? Baretta.
Hmm. Evet de son zamanlarda revaçta ya.
Oğlum Baretta hep şeydi ya. Bu odada. Takır tukur yapıştır amına.
C dört sen de Bora.
Biliyorum hiç sikimde değil, önüme atmasaydın abi.
Narra yedik.
Nobi.
Mobi ise kesin tünel var yani.
Orospu çocuğu. Mesela bu da orospu çocuğu. Kutunun üstünden bakıyor şeyde C T'de.
Nerede?
<laughs> Nobi deyip A girmemiz kaç puan?
Dur.
İkisi de orada.
Ya he amına koyayım ya. Gerçekten beklersin mid kapıda beni yani. Short gelirsin.
One last last last.
Short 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 short.
Run Forest.
K K K.
Flashlarsanız girerim. O zaman buraya gidiyorum. bir iki iki B one mid. Siktir lan. Buna koyayım flash. Yazık la. Bunlarda info da yok. Kar. Helal.
Evet.
Sik gibi maç oynuyoruz oğlum ikidir ya. Gabe değil mi la şu sarının fotoğrafındaki?
Ekleme ya. Temiz memiz değildir şimdi.
Travesti Gabe. Oğlum Gabe değil mi fotoğrafındaki diyorum. Ekleme temizidir diyorsun ya.
Ekleyeyim mi anladım. Gape değil mi demişsin.
Heh. Aferin.